Arkadaşlar merhaba. Bu Konya Çimento'nun bilançosu gelmiş, ona bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Ee, biraz etkinliklerden bahsedelim. Arkadaşlar bakalım nasıl gidiyor etkinlikler. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre kısalmış. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç yok. doksan iki milyon fazlalık var. Net yabancı para pozisyonu otuz dört milyon eksi de o da öz kaynakların bir nokta otuz sekizine denk geliyor. Dövizin yukarı doğru hareketi şirketi cüzi pozitif etkisi olur. Nakit akışında şu an için sorun yok. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok. Stoklar da bir çeyrekte yüzde otuz nokta otuz dokuz nokta otuz bir oranında artmış. Şimdi bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Bakalım faaliyetlerden ne yapmış arkadaşlar. Enflasyon muhasebesi yaptığı için on ikiden on ikiyi kıyaslayacağız. Hadi başlayalım hasılatla. Geçen yıl bu zamanlar hasılat her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde dört yüz kırk dokuz nokta on iki oranında hasılat yaparken şu anda bu oran iki yüz kırk altıya gerilemiş. Demek ki hasılatta bir kayıp var. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar FAVÖK her yüz liralık öz kaynağa karşılık yüzde altmış altı nokta elli iki oranda FAVÖK üretirken şu anda bu oran otuz nokta on beşe gerilemiş. Burada da bir kayıp var arkadaşlar. Gelelim net kâra. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde on yedi nokta seksen beş oranında zarar açıklarken şu anda yüzde elli dört nokta altmış altı oranında bir kar yazmış. Geçen yıla göre zarardan kurtuluş kar yazmış. Peki kar nereden gelmiş? Arkadaşlar bakın, FAVÖK iki yüz otuz altı, kar dört yüz yirmi sekiz geliyorsa faaliyet dışı gelir elde etmiştir. Zaten burada da belli. E, karlar da nereden gelmiş arkadaşlar? Faaliyet dışı gelirden gelmiş. Neredeyse karın tamamı faaliyet dışından gelmiş. Aslında şirket e, yaptığı işlerden sıfır para kazanmış sayılır, değil mi? Çünkü burada bakın faaliyet dışı gelir ne kadarmış? Toplam e, dört yüz on milyon bir faaliyet dışı geliri var. E, net kar da dört yüz yirmi sekiz milyon. Yani neredeyse on sekiz bin lira bir, bir para, on sekiz milyon gibi para kazanmış e, faaliyetlerinde. Dolayısıyla e, burada da aslında e, bunu da bilin, bir kenara yazın. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye arkadaşlar. Evet, bu çeyrekte yüzde yüz otuz iki, bir önceki çeyrekte yüzde iki yüz üç oranında bir değerlendirme yapmış. Ama basit toplamda baktığımızda e, sevgili arkadaşlar Geçen yıl bu zamanlar yüzde iki yüz bir yıllık bazda, şu anda da yüzde yetmiş sekiz nokta elli altı oranında bir yeniden değerlendirme ya da işte enflasyon muhasebesinden kaynaklanan bir değerlendirme, hepsi içinde yeniden değerlendirme diyelim biz ona, yapmış. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar bir önceki çeyreğe göre yüzde iki yüz elli altı artarken şu anda bu oran iki yüz on sekize gerilemiş. Burada da bir gerileme söz konusu. Yıllık bazda bakalım yıllık büyüme ne kadarmış? Geçen yıl bu zamanlar yüzde üç yüz elli iki büyürken şu anda bu oran doksan nokta altmış ikiye gerilemiş. Bu da kötü. beş tane parametremiz var. beş parametreden sadece net kar iyi. Diğer kalemlerin hepsi kötü. Değil mi arkadaşlar? Yani şirket aslında iyiye gitmiyor diyebiliriz. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız tabii. Evvela fiyat hareketine bakalım. Fiyat neymiş? Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birde fiyat sekiz yüz kırk ikiymiş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde altı yüz giderken fiyat yüzde bin gitmiş. Değil mi arkadaşlar? Fiyat öz kaynak büyümesinin çok çok önünde, neredeyse iki katı kadar bir fiyat hareketi oluşmuş. Ee, çarpanlara bakalım. Tarihsel çarpanlarla şimdiki çarpanlar arasındaki fark ne olmuş? beş yılın en düşük F K'sı on yedi altmış birmiş. Şu anda altmış dokuz doksan sekizde. En düşüğünün yaklaşık üç nokta doksan yedi kat yukarısında arkadaşlar. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri iki yirmi dokuzmuş. Şu anda on dokuz nokta on yedi. Bu da yaklaşık en düşüğüne göre sekiz nokta sıfır iki kat yukarıda arkadaşlar. Halka açıklık oranı on beş seksen. Bu oldukça düşük bir rakam zaten. Halka açıklık oranı düşük olunca parası olan birisi istediği gibi cirit oynuyor arkadaşlar. Zirve fiyatı on bir bin iki yüz kırkmış. Zirvesinden yüzde on iki nokta altmış sekiz aşağıda. Bir önceki çeyrek bilançoda fiyatı sekiz yirmi beşmiş. Oradan da yüzde yirmi iki nokta otuz bir yukarıda arkadaşlar. Yatırımcısını üzmemiş, öyle söyleyelim. Şimdi gelelim bir takım ölçümlere arkadaşlar. Defter değerimiz ne kadar sürede fiyata erişir? yüzde doksan mevcut büyümeyle, yani yüzde doksan nokta altmış iki büyümeyle. O da dört nokta elli sekiz yıl, yani elli beş ay. Şimdi ben buna ne diyorum arkadaşlar? Bu çeyreklik baktığım için bilançolara üç aydan fazlası bana göre e, fazladır, çok fazladır. E, hiç kimse şirketin e, elli beş yıl, elli beş ay sonraki fiyatını şimdiden e, satın almaması lazım. Büyük risk almış olursun böylelikle. Ama burada böyle bir şey var mı? Var.
Evet, gelelim şimdi alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslamaya. Defter değerimiz beş yüz doksan bir, beş yüz on bir nokta doksan üç. Bunu yıllık büyümeyle çoğaltırsak, yani yüzde doksan nokta altmış iki oranında çoğaltırsak, bu şirketin ortağı olarak, öz kaynakların ortağı olarak bir yıl sonra kazancımız dört yüz altmış üç lira seksen dokuz kuruş olacak. İşte biz bu dört yüz altmış lira seksen üç dokuz kuruşu kazanmak için şirkete ne veriyoruz? dokuz bin sekiz yüz on beş lira. Bunu biz şirkete değil de yüzde elli bir ile faize kazansak, faize koysak beş bin beş lira. Yine bunu şirkete değil de herhangi bir duran varlık alsak, enflasyondan kazan-, kaynaklanan kazancımız beş bin üç yüz lira olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam on bir nokta kırk üç katı. İşte biz böyle bilançolara ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Neyi olmamış diyoruz? Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi birbirinden kopuk arkadaşlar. Onun için olmamış diyoruz. Şimdi tabi bilanço bize geçmişi gösterir arkadaşlar. Geleceği göstermez. Şöyle biraz açalım bunu. Evet, şöyle açalım ki belli olsun. Ne dedik? Bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez. Eğer siz şirketi incelemişsiniz ve şirketin bin otuz beş bir yılda büyüyeceğini düşünüyorsanız o zaman bu fiyat denge noktasıdır arkadaşlar. İşte bakın böyle büyüse, büyürse şirket, şirketin getirisiyle enflasyon ve faiz eşit olur. Böyle bir büyüme bekliyorsanız problem yok. Aksi takdirde fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki, bakın bir sefer de fiyat değiştirelim. İşte gördüğünüz gibi o parayı faize ve enflasyona yatırsan şirketin getirisiyle eşit oldu. Demek ki arkadaşlar neymiş? İki tane kriterimiz varmış. Ya öz kaynaklar binde bin otuz beş büyüyecek ya fiyat sekiz yüz elli dokuza inecek. Peki bin elli dokuz büyüme bekliyor musun bir yılda? Ben beklemiyorum. Bu değerlerle hiç olmaz. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci koşulu e, yönünde lehime kullanırım. Yani madem bu kadar büyümüyorsun, o zaman fiyatın daha usturuplu noktaya gelmeli, gelmesi lazım. O da matematik söylüyor. Ben söylemiyorum. O da ne diyor? sekiz yüz elli dokuz lira diyor. Ama senede dokuz bin sekiz yüz on beşti. İşte böyle zamanlarda ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Bu şuna benziyor arkadaşlar. Israrla bu şirkete yatırıp dört yüz altmış lira para kazanabilirsin. Belki bunu da, bu da sana yeterli gelebilir. Ancak paran enflasyonun getirisinin onda on birde biri kadar olur ve enflasyondan paran çatır çutur reel anlamda para kazanamaz. Bu kadar basit. Peki yarın bir tane tavan yaparım. Vallahi bir tane de yapar, on tane de yapar. Ben ona bir şey diyemem. Fiyata hiçbir şey diyemiyorum.
Fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Bilsem kendim alıp satarım. Sevgili arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Fiyatı trader alıp satıyor. Bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, öz kaynaklarının büyüme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarının getirileriyle kıyaslanarak yapılan bir çalışmadır. O değer maalesef fiyat, fiyatın e, daha doğrusu yanından geçmiyor. Fiyat öyle absürt bir noktaya gitmiş. Evet, dediğim gibi fiyatın ne olacağını bilmiyoruz. Fiyat alıp satmıyoruz. Değer alıp satıyoruz. Değer açısından uygun değil. Sevgili arkadaşlar, zaten alternatif getirinin altında kalmış. Gidin yağınızı, şekerinizi, yağınızı, ununuzu alın, evinizde oturun. Bu şirkete yatırım yapmayın. Yok ille de borsada yatırım yapacaksan yine bu şirkete yatırım yapmayın. Birçok şirket var arkadaşlar. Bunu bu koşulları sağlayan ve gelecekte de iyi bilanço getireceğini düşündüğümüz birçok şirket var. Gidip orada pozisyon alman senin lehine olur. Evet arkadaşlar, olmamış diyoruz tek kelimeyle. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.